Çekeceğim kafayı. Ha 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 hi hi hi, eşimle dostumla keyif çatacağım. Bu yıl başında da annemle, kayınvalidemle, şunla bununla bir araya gelerek ailece eğlenmek, gülmek, ölmüşlerimizi hatırlamak, onlar için kadeh kaldırmak istiyoruz. Kayınım, size ne olan? Size ne? Senin benim ağacımdan sana ne? Canım ister süslerim. Sana mı soracağım lan? Ha geliyor karışıyor. Sana ne?
Biz fikir söylemeyecek miyiz? Bu ayıptır, bu haramdır, bu bizim dinimize yakışmaz oğlum diyemeyecek miyiz yani? Ben senin gelip elinden içki bardağını almam. Sen hesabını kendine verirsin Allah'a. Ben gelip senin kumarına karışmam. Evinde çam süslemişsin. Ben gelip evindeki çamı yakmam. Alıp çöpe atmam. Ama bu bir Hristiyanlık adetidir demeyi müsaade edin. Bu da benim hakkım olsun. Hani sen söyleyeceksin her günahı, her haramı sevdireceksin. AVM'lerin en cafcaflı yerlerine koca koca çamları koyup bura bir Hristiyan dükkanıdır diyeceksin. Sana hiçbir şey olmayacak.